Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Amerika Senatosu'nda Demokratlar ve Cumhuriyetçilerin hükümetin açılmasına yönelik geçici bütçe konusunda anlaştığına yönelik gelişmeler sonrası A B D piyasaları haftanın ilk işlem gününü pozitif seyirle tamamladı. Senato'da pazar gecesi yapılan usul oylamasında hükümetin Ocak ayı sonuna kadar fonlanmasını sağlayacak geçici bütçe tasarısının kırka karşı altmış oyla ilerletilmesine karar verildi. Tasarının Senato'daki nihai oylamadan geçmesi durumunda Temsilciler Meclisi'nde görüşülmesi ve burada da onaylanması halinde son aşamada Başkan Trump'ın imzasına sunulması bekleniyor. Dün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Trump, Yüksek Mahkemenin başkanın uyguladığı tarifelerle acil durum ve acil durum yetkilerini aştığına karar vermesi halinde ortaya çıkabilecek maliyete değindi. Trump, mahkemenin gümrük vergilerini yasa dışı ilan etmesi durumunda geri ödenecek tutarın iki trilyon doları aşacağını belirterek bunun ülke açısından bir ulusal güvenlik felaketi olacağını söyledi. Hükümetin kapalı olmasının da etkisiyle makro veri gündemi sakin seyretti dün, ancak Fed yetkili, Fed yetkililerinden gelen açıklamalar takibimizdeydi. A B D ekonomisinde talep tarafında yavaşlama yaşandığını, gümrük vergilerinden kaynaklanan enflasyon baskısının ise şimdilik kontrol altında olduğunu belirten San Francisco Fed Başkanı Daly, iş gücü piyasasındaki yumuşama ve ücret artış hızındaki gerilemeye dikkat çekti. Daly ayrıca faiz oranlarının uzun süre yüksek tutulmasının ekonomiye zarar verebileceği konusunda da uyarıda bulundu. Fed Yönetim Kurulu üyesi Miran ise para politikasında daha güvercin bir tutum sergilemenin makul olacağını belirtti. Diğer yandan para politikasının daha da gevşetilmesi konusunda temkinli olunması gerektiğini vurgulayan Saint Louis Fed Başkanı Musalem ise enflasyona karşı önlem almaya devam edilmesi gerektiğini söyledi. Tahvil faizleri tarafında iki yıllıklar dün yüzde üç nokta elli dokuz, on yıllıklar da yüzde dört nokta on iki seviyesine hafif yükseldiler. Asya Pasifik cephesine baktığımızda yapay zeka odaklı iyimserliğin yeniden güç kazanması ve A B D hükümetinin kapanmasının yakında sona ereceğine dair artan beklentilerle güne pozitif başlangıç yaptık. Ancak ilerleyen saatlerde bu iyimserliğin bir kısmının geri verilmesiyle endeksler şu sırada, şu sıralarda karışık seyrediyor. Makro cephede e, global tarafta bugün Euro bölgesinde açıklanacak olan Z E W beklenti anketi verisi gündemimizde olacak. Önceki anket döneminde endeks yirmi iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşmişti.
BIST yüz cephesine baktığımızda ise haftaya yüzde sıfır nokta kırk altı artışla on bin dokuz yüz yetmiş dört puan seviyesinden başlangıç yapmıştık. Açılışın ardından alımlar devam etse de gün içi en yüksek seviye olan on bir bin kırk dört seviyesinin test edilmesinin ardından satış baskısı kuvvetlendi ve endeks on bin yedi yüz seksen dokuz seviyesine kadar geriledi. Endeks haftanın ilk işlem gününü yüzde bir nokta yirmi dört düşüşle on bin yedi yüz seksen dokuz puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde iki, sanayi endeksi ise yüzde bir nokta otuz beş değer kaybetti. Günlük işlem hacmi ise yüz otuz beş nokta altı milyar T L seviyesine gerçekleşti. Bu arada, e, dün yurt içinde sanayi üretim verisini takip ettik. Eylül'de sanayi üretimi aylık yüzde iki nokta iki düşerken yıllık bazda yüzde iki nokta dokuz artış kaydetti. Aylık veri son beş ayın en hızlı düşüşüne, yıllık veri ise Mart'tan bu yana görülen en yavaş artışa işaret etti. Bugüne ilişkin olarak küresel piyasalarda öne çıkan temkinli seyir ışığında endeksin güne hafif satıcılı başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Bugün makro veri takvimi, takvimimizde, e, perakende satış hacmi verisi olacak. Perakende satış hacmi hatırlanacağı üzere Ağustos'ta aylık yüzde sıfır nokta dokuz, yıllık olarak da yüzde on iki nokta iki artış göstermişti. Gong çalmadanın sonuna geldik. Herkese iyi seanslar.